Merhaba sevgili halkım. Bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Açlık Grevi'nin kırk birinci günündeyim. Bildiğiniz üzere İhsan Cibelik tedavi hakkı engellenmektedir. Tedavi hakkı e, faşist yirmi dokuz yasalarıyla beraber terörist damgası vurularak engellenmektedir. Biyopsi on beş aydır bir biyopsi yapılamamaktadır Almanya'da. E, bu nedenle İhsan Cibelik'in tedavi hakkı engellenmemelidir diyerek İhsan Cibelik nezdinde hasta tutsak olan altı yüz kişiyi de hasta tutsaklara serbestlik diyerek Nevzat Kalaycı'nın İhsan Cibelik için yazdığı şiiri İhsan abi için okumak istiyorum. Çakmak Taşı İhsan. İhsan da Grup Yorum'da doğdu. Grup Yorum da umudumuzda, halkımıza, vatanımıza sevdalandı. Aşık oldu. Seveni sevindiren, fesleğene benzeyen Anadolu'ya. O fesleğen ki sevip okşarsan türül türül kokusunu salar, sevindirir seni, bizi. İşte İhsan da hep sevdi, okşadı hoş kokulu fesleğeni. Anadolu'da, Avrupa'da çakmak taşı bedenler, çakmak taşı türküler söylerler. Anadolu'da, dünyada Grup Yorum tezenesi, umudun tezenesi İhsan. Çakmak taşıdır umudun bağrında, avucunda. Çakmak taşıdır umudun tezesi İhsan. Çakmak taşı bedenlere kıvılcım oldu ezgileriyle, besteleriyle. Umudun avucunda nasırlandı türkü çalan elleri. Çakmak taşıdır İhsan. Her türküde kıvılcım olur, karanlık, karanlıkları yırtar. Çakmak taşıdır yüreği, beyni, ezgileri. Tepeden tırnağa su verilen çelikleşmiş saf çelik o yiğit bedeni. Gerdi, gerdi, gerdi bir ok gibi sazlarının tellerini. Gerildi kavgayla yoğrulmuş umudun umut dolu kavgasında sevdalarda bedeni. Zalim Almanya'ya susturmak için halk türkülerini, susturmak için Grup Yorum'u, susturmak için Almanya'da yaşayan umuda sevdalı yürekleri, gönül verenleri. Zalim Almanya'ya boyun eğmeyenleri korkutmak için tutsak etti. İhsan'ın çakmak taşı bedenini, çakmak taşı zamanların hep çakmak taşı oldu İhsan. Karanlıklıklar, türküler hiç susar mı? Tutsak olur mu? Silinir mi hiç tarihten? Kanla yazılmış mürekkepli notlar. Açlığın koynunda yazılmış dizeler. Hiç türkü olmaz mı halkların dilinde, yüreklerinde? Yedi kıtalara yayılmaz mı hiç çakmak taşı gözlerde? Çakmak taşı yürek olur, çelik bilek olur, sırılsıklam aşık olur.
Tüm sevdalara çıt kırıldım değil, kavgada gözü kara olur. Deli fişek olur türkülerde, notalarda halay durur. Dedim ya, tutsak ettiler. Çakmak taşlı bedeni, Özgül'ü, İhsan'ı, Serkan'ı. Taktılar, kol, taktılar koluna zulmün kelepçelerini, vurdular ayaklarına İhsan'ın, orta çağın Nazilerin prangalarını. Olmadı, olmadı, olmadı. Kurun, kurun dar ağaçlarını. Geçirin, geçirin o incecik boyunlarını urganları. Hiçbirinden duya, hiçbirinden duyamayacaksınız el aman dilemeyi. Göremeyeceksiniz gözlerinde korkuyu. Tanya gibi, denizler gibi. Varsa yüreğiniz aslında görelim. Onların mayasında isyankar yetiştiren Anadolu, Anadolu, Anadolu anaların mayası var. Onlar çakmak taşı zamanlarda Anadolu'da yetişti. Her biri sevda yangınımızın çakmak taşı olmuş kızıl top kıvılcımlarıdır. Davetiye. Almanya'daki, Avrupa'daki tüm halklarımıza, dostlarımıza, canlara, yarenlere, arkadaşlara, yoldaşlara, ben vefalıyım diyenlere, evlerinde kös kös oturmak yok, sinmek yok kuytularda. Hadi gelin hep birlikte halaya duralım. Kıvılcım olsun sesimiz, soluğumuz türkülerimiz, Özgül'e, İhsan'a, Serkan'a. Üç çakmak taşımızı görmeye gelin. Gelin bir çığır açalım. Prangalı zulmün zamanlarında. Düşüncelerimize, türkülerimize prangalı dar ağacı kurmak isteyen zalim Almanya'ya karşı gelin özgürlüğe doğru bir kapı açalım, bir çığır açalım. Yine zalim Almanyalarda. Nevzat Kalaycı, yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç, Atina.